Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftadan, günden. Bugün tercihlerimi yaptım. İlk tercihe yazdığım hastaneyi yazdım. Biliyorduk önceki senelerden de son dakika işte vazgeçenler oluyor, son dakika değişenler oluyor, birbirinin yerine yer tutanlar oluyor falan. Aynı şeyler bu sene de gerçekleşti. Benim yazdığım oranı yüksek gözüküyordu normalde. Şimdi son dakika değiştirenler oldu. Şu an oranım düştü. O yüzden ilk tercihime giremeyeceğim gibi duruyor. İlk tercihinize giremeyince diğer tercihlerinize girme olasılığınız da yani çok yüksek olmuyor. Pat diye de makyaj yapmaya başladım da. Neyse, aşırı derecede bu tercih olaylarından dolayı gruplarda aşırı olay döndüğü için hani bu stres artık yeter yeter dedim ve dışarı çıkıyorum. Artık neresi gelirse gelsin. Birlikte yeni bir şehirde yeni bir serüvene başlayabiliriz. Hazır olun. Ben çok sevdiğim bir puding var. Gidip onu yiyeceğim. Çünkü neden olmasın? Bize moral olsun hazırlanması yapıyorum şu an sadece. İstanbul'dan çok gitmek istemiyordum. O yüzden üzgünüm. Aynı zamanda U S M L'yi çalıştıran böyle bir yerle de görüştüm. İki haftalık bir deneme süreçleri varmış. Ona katılacağım. Bakın. Rimeli çıkarmaya çok üşendiğim için sadece şu an kirpiklerimi kıvıracağım. Atansam da bir kurtulsam artık, değil mi? Kapatmayacağım sürecini. Kalsınlar. Görüşürüz. Şimdi lahmacun yemeye geldim. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar hiç heyecanlanmadım. Birazdan Türkiye'nin her yerinde olabilirim. Hala kendi ismimi göremedim. Geldi arkadaşlar, saat geldi. İlk tercihime yerleştim. Günaydın. Aslında günaydın değil, tünaydın. Saat on iki buçuk. Önce bir yerde kahvaltı yapacağım. Sonra diplomamı almam lazım. Fotoğraf çekilmem lazım ama onu büyük ihtimal bugün çekinmeyeceğim. Aldım arkadaşlar diplomamı. Bakalım. Evet, tebligatlarımız geldi. Tebligat geldikten yirmi dört saat içerisinde işe başlamak zorundasınız. Biz de şimdi işte eksik belgelerimiz vardı. Ben diplomamı aldım. Fotoğraf çektireceğim. Bir de bazı belgelerin çıktısını alacağım. Ondan sonra yarın gidiyoruz belge teslimine. Çok farklı duygular içerisindeyim. Çok farklı. Çalışmaya başlamak gerçekten çok değişik. Ay çok yoruldum.
Acil fotoğraf çekilmem gerektiği için Dilara'nın bana açtığı Özgem.
Şöyle bir renk dağılınca böyle oluyor. Bunu almış.
Çok pembe ya. Sosyal anksiyete gün gün şu an çapanın ortasında.
Aynen. Şevval bir şey söyleyeceğim. Bir binip gelsene.
Ya Şevval bir kere bir çılgınlık yap ya.
Oğlum gerçekten bir kere bak, son çılgınlığın olsun bu da.
Hayat böyle güzel bak, inan bana.
Hadi ya.
Oğlum ben buradan hangi rengi kullanacağımı bilmiyorum şu an. Çok,
Durağın önündeyiz ve çok uzun sürmeyecek ve trafik de yok. Lütfen lan. Lütfen lan bizi seviyorsan. Oğlum fotoğrafçının bayağı yüksek bu arada şeyi. Ya puanı yüksek. Puanı yüksek. Şevval puanı yüksek mi? Gel o zaman hemen. Lütfen gelir misin? Oğlum bak lütfen lan. Ben sana taksi çağırayım ya. Şevval bak gitme diyorum ben sana doksan mı lan bize şu an? Şevval lütfen lan. Bir çılgınlık yap kap gel lan. Hadi. Oğlum çok şey oldu.
çok fazla oldu.
Oğlum çok mor oldu lan. <laughs>
Ben bir an Şevval gelecek diye heyecanlandım da o yüzden oldu arkadaşlar.
Oğlum bak Şevval. Şevval gel lan. Annen, annesini ara. Diyoruz şu an.
Birazcık sizi durduruyorum çünkü onu teyzeyi aramamız lazım.
Two hours later.
Heyecanla zarflara, kalemlere bakıyorum şu an.
Ee, Fatih'e
Suratıma bakar mısın? Umarım böyle bu kadar beyaz çıkmam.
O yüzden sana bronzer dedim.
Geldik arkadaşlar. Çekileceğiz şimdi.
Şimdi çeksem olmaz mı?
Hayır olmaz.
Ee, Nefise'yi az önce burada <laughs> çektik.
O kadar.
ee, aynen.
fotoğrafları biraz kontrastlı çıkmış.
Foto Yasemin teşekkür
Göster.
Hayır bak arkadaşlar, bu vlogun amacı tamam mı?
ederiz. Fotoğraflara bakalım.
Hayatı olduğu gibi çekmek. Ben o sırada oradayken ben kendimi çekemeyeceğim için sizin beni çekmeniz lazım.
Olduğu için.
Ama bu şekilde hiçbir şekilde bu konuda bana yardımcı olmuyorlar.
Göster fotoğrafı.
Fotoğrafı göster.
Ben kendim çeker gösteririm onu kendi kameramdan.
Ama bir dakika.
Sizin çekmenize gerek yok bunu. Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu kendi telefonundan çekiyor.
Dilar çok sert mi? Bu nasıl bir profesyonellik değil ya.
<laughs> Çok özür dilerim.
Bir de bu videoyu şu an Dilara kendi telefonundan veriyor, çekiyor.
Köpek ya da.
Bana bunu bir ay sonra atar.
Hayır hemen atıyorum.
Yalvaracak.
Sen şey yap.
Konuşma benimle.
Ben e, arkadaşlar bugün
Şimdiden başla yalvarmaya, belki atar bunu.
Şu an küsüm. Benimle konuşmayın. O kamerayı kapat.
Şimdi şey, delikanlı gibi ol ve fotoğrafı beğenip beğenmediğini söyle.
Fotoğrafı beğenmedim.
Tamam anladım yüzü çizdi.
<laughs> Hayır beğenmedim değil de yani biraz kontrastlı olmuş. Sorun değil, kötü de değil. Hani normal.
Yani paylaşım koyu gözüküyor sadece.
adamı da dinliyorum.
Sen konuşma abi.
Foto Yasir.
Bir de sana demişim ki beni çek demişim abi.
Takıcı var.
Çok iyi geldi diye de şeyleri, ayarları değişti şey yapalım.
Şevval'i de biraz zorla getirdiğimiz için otobüse falan
Neyse sonuç, sonuç olarak.
Bu arada e, kamerayı çevirip bizi ikimiz aynı anda çekebilirdin.
bindi.
Sırf kendi çıkmamak için. Böyle hamlelere gerek yok önce.
Aa,
Ben dedim ki Şevval'e dedim ki konfor alanından çık.
Şevval biraz geri gel.
Konfor alanından çıktığın zaman başarıya ulaşacaksın dedim.
Geldim ve çok büyük vaatlerle geldim. Şu an o vaatlerin gerçekleştirilmesini bekliyorum.
Dilar biz nereye yürüyoruz?
Heyecanla.
Yemek gibi. Hiçbir fikrim yok. Videoyu çekiyorum. Hafif bir yürüyüş yapalım dedim.
Stop it. Get some help.
Vadesiz hesap açmak istiyormuş.
Oğlum kartın yok diyor şimdi de.
Zorunlu hizmete geç kalacağız.
Kartım hazır arkadaşlar. on bir tane imza var. Burası da biraz fazla büyük. Kalabalık. üç dört tane falan kaldı ama daha şimdi çok. Bu nasıl bir şey? Bulamıyorum. Ne kadar yorulduğumu kelimelerle ifade edemem. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bitirdim. Sabah dokuz buçukta falan geldim. Şu an saat beş kırk beş. Sicil bölümünün kapanmasına yirmi beş dakika kala bitirdim. Ama ben de bittim. Bir sivilce bile çıkardım. Kaşı yaptıracağım şimdi de. Kaşımız da hazır. Günaydın arkadaşlar. Bugün ilk primer nöbetime geldim. Çünkü yarın nöbet ertesiyim. Ondan sonra tekrardan bir nöbetim var ve sarı alanda. Hoş değil. Ama umarım güzel bir nöbet geçiririz. Bakalım. Evet, şimdi araya çıktım. Hasta oluyorum. Normalde ben hasta olunca asla ilaç kullanan bir insan değilim. Ama şu an bütün ilaçları alacağım. Hastalara ne yazıyorsam kendime de aynılarını yazıp alacağım. Çünkü hasta olmaya <laughs> lüksüm yok. Rapor alma lüksüm yok. Dikkat dağınıklığıyla hasta bakma lüksünüz de yok. Ben ne kadar ilaç kullanabiliyorsam hepsini kullanıp acilen toparlamam lazım. Yani ben seviyorum hasta bakma. O yüzden zaten gözlerimden de anlaşılıyordur. Motiveyim ve mutluyum. Saat daha on kırk beş. Yani o yüzden akşama doğru bu düşüncelerim tamamen değişebilir. Şu an bayağı bir üste baktım zaten. Herkes garip. Günaydın. Önce ders çalışmaya gidiyoruz. Ondan sonra da Dilara ile buluşacağız. En en öncesinde de hazırlanan. Dünyaları değiştirdiğini düşündüğüm psikolojik olabilir. Color Correcting paletimize başlayalım. Yeşil olanını çok beğenmiyorum ya. Çok iyi. Bu kapatıcısını aldım. Bunu almak yine aklımda yoktu ama orada bir anda o kadar övdüler ki. Ve rengi de hoşuma gitti. Hep söylüyorum, soğuk alt tonlu ürün bulmak çok zor. Bu bir tık kurutuyor gibi hissediyorum ama bakalım. Hemen de bir sabitleme istiyor çünkü inanılmaz çabuk göz altlarına doluyor. Yani şu pudra o kadar güzel bir pudra ki. Yani bundan başka bir şey bence kullanılmaz. Bir de falan yalan. Bunu alın, aldırın.
Wow. Dünyanın en kalıcı ruju kesinlikle bu. Size kombinimi de göstermek istiyorum ama ayakkabımla da görün. E-imzam gelmiş.
Evet.
Tabii e-imza kimin umurunda? Karşımda böyle bir güzellik varken. Ben et aldığıma bir tık pişman oldum ama. Sen neli aldın?
Köri.
Şu patates çok güzel gözüküyor. Böyle poşet doldurup sonra.
Öyle yapabilirsin. Evet, güzel bu arada.
Böyle müthiş oldu bu arada. Sen benim çantamı niye aldın?
Çok sever.
E-imzamıza anahtarlık gibisinden bir şey bakıyoruz.
Oğlum kızın video şeyi yok.
Kendime çekiyorum. Allah Allah.
Bir daha çek özür dilerim.
Yok yok kalsın bir şey olmaz. Ben bu kuzuyla bu minyon arasında kaldım. İkisi de o kadar tatlı ki. Bir de kung fu.
Bana.
Bunu Dilara'ya düşündük. Bunu Şevval'e düşündük.
Ama Şevval bunu ve bunu istiyor.
Ve şunu beğendi. Ben ben bunu, ama bu da oynuyor.
Bir de bu çok güzel. Evet.
Bir de bu, ben bunu da beğendim ama. Bu sizce hangisi? İkisini de alacağım büyük ihtimal ve ikisinden birini takacağım. Bir hafta birini, bir hafta birini. Çünkü neden olmasın? Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sevmek istemişsinizdir. Artık çalışmaya da başladım. Bol bol hastanede birlikte çalışırız. Başka görmek istediğiniz şeyler de olursa aşağı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kapanış videosunu birazcık gelecekten çekiyorum. Ben videoları editleyemediğim için eski videoları koymam zaman aldı. Ama bulunsunlar da istedim. Çünkü bence önemli zamanlardı. O yüzden koymak da istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.